Herkese merhaba, ben Yura Kaori. Bu videoda röntgen makyajı yapacağım. Bir diğer deyişle negatif efektli makyaj da diyebiliriz. Evde bulduğum böyle imkanlarla size bu tarz e, videolar çekmeye çalışıyorum. Bu tarz farklı makyajlar yapmaya çalışıyorum. Beni desteklemek istiyorsanız lütfen şimdiden bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım nasıl olacak? Ben de ilk defa sizle deneyeceğim. Hemen videoya geçelim.
Evet, her yer pudra oldu. Beyaz maskaram olmadığı için e, Kore'den aldığım beyazlatıcı kremi kullandım. <laughs> Hemen yani yüzümü yıkamam lazım aslında. Ay, bunu açmayacaktım. Mesela Kore'den aldığım beyazlatıcı yüz kremini kullandım. Şimdi videonun bitişi için de şöyle iyice ne yapayım ki gözüksün. Evet. Yine farklı bir tarzda makyajla karşınıza gelmiş oldum. Bu tarz videoları çekmeyi çok seviyorum ve bu şekilde de devam etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi profesyonel ürünlere sahip olmadan da evde elimde bulunan ürünleri birbirleriyle karıştırıp bir şekilde istediğim ürünleri elde edebiliyorum. Bu yüzden desteğinize ihtiyacım var. Ne açıdan? Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü en büyük destek sizin beni takip etmeniz olur. Ben de siz istedikçe bu tarz şeyleri yapmaya devam edeceğim ve nasıl yaptığımı da sizlere böyle detaylı bir şekilde videolarla göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz Tekrar söylüyorum, beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de en önemlisi, Türk YouTuber'larda bu tarz videolar olmadığı için beni ekstra ekstra desteklemek için bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. iki buçuk üç yıldır YouTube'da olduğum için bazen e, izleyicilerimin e, benim yaptığımı sevmediğini düşünüyorum. Fakat aslında çok fazla özgün içerikler üretiyorum ve bu yüzden devam etmem gerektiğini de düşünüyorum. Bu durumda sizin desteğiniz çok önemli oluyor. Bu yüzden eğer devam etmemi istiyorsanız, bu tarz videolar çekmemi istiyorsanız eğer lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videomu arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Çünkü inanın yüz on küsur videom oldu YouTube'da. Ben ne kadar az izlensem de, hiç izlenmesem de hiçbir zaman bu umurumda olmadan devam ettim bunca zaman. Ee, ama artık o kadar farklı içeriklere girmeye başladım ki o içeriklerin daha farklı şeyler e, hak ettiğini düşünüyorum. Sadece emeğimin karşılığını almak istiyorum. Bu takdirde size ait. Ne kadar e, emek verdiğimi düşünüyorsanız eğer sizden de sadece onun karşılığını bekleyeceğim. Siz ne derseniz o. E, ne tarz video istiyorsanız aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Mor kalplilerim diyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman yanımda olanlara, özellikle zor zamanlarımda yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Saçımı nasıl merak, <laughs> saçımı nasıl yaptım merak ediyorsunuz. Eğer kanalda videosu var, sizle birlikte yapmıştım. Cornrow Afrika örgüsü. Afrika örgüleri çeşitleri de var kanalda. İzlerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.